Yalnız outside'da P250'ye kill verdik. Açtım açtım abi. Bu sefer açtım, unutmadım onu. Oo, bir anda Jota kaldı sona. Yani bir tane teselli ikramiyesi. Pistol roundu gitti Heroic'e. Oo, maalesef force yaptığımız roundda da istediğimizi elde edemedik. Yani Seymi Jota ikilisi kaldı sona. Sanki kaybetmez gibi geliyor bana FaZe. Sangal'dan. Aman aman X-Flood. Yani Tesis'i yapıştırdı resmen. Tabii outside'ın boş olduğunu öğrendikten sonra hemen buraya yöneldik. Seymi atışı kaçtı. Elenzi'yi buldular. Ah Seymi ya, orada bir tane mermi isabet ettirse belki Elenzi kill'i alacak. Yalnız Jota kontrol room'u attı bile kendisini çoktan. Hemen arkasında destekli X-Flood var ama önleri kapatıldı. Şimdi smoke içerisinde denemeler. Jota'dan smoke'tan bir oyun. Oh, gider ayak. Bir de Dexter'ı da öldürttük. 20 saniye. Yani şimdi ay bir giriş. Tesis'tan Youngstar kill'i çıktı. Elenzi orada. Devamında X-Blood. Mustang'de 2 kill birden düzeltiyorum. 1 kill çıkartmış. Elenzi 2 kill bulurken teker teker döküldük. Neyse ki Jota save'i. Round'u bize kazandırdı. Biraz yokuş aşağı yuvarlanıyordu ya round. Abi tam anlayamadım ne dediklerini ya. Fire ben de anladım da ilk kelime hiç yok. Oy oy aha ya, nasıl düşünemedik onu. Seymi ohoho. Şık bir vuruş Seymi'den, ikinci de miss var. Biraz da hasar aldı. Ancak Seymi. Seymi büyük bir sürprize karşılaşabilir birazdan. Hop, merhaba Seymi. <laughs> Yani biraz öyle oldu.
Uy. Ya çok korktum. Çok korktum. Bir retake oynamak durumundayız. Bir tane yanıcı var Dexter'ın ellerinde. Rampadan gelecek olan da Jota Youngstar ikilisi. Elenzi muhtemelen vent'e atacak kendisini. Dexter'ın açısı kuvvetli. Önce Jota'yı, devamı da Youngstar'ı. Eyvahlar olsun. Yani Elenzi de sessiz gitti. Neyse ki güzel bir haber. Güzel bir açılış. Sami tesisi yakalamış. X-Flop'tan şık bir oyun. Şans bizimleydi. X-Flood Dexter'ı yakaladı. Kickson biraz daha hızlı davransa kullandık ve Nurse rampaya doğru yönünü çevirdi. Q2'den ilerleyen oyuncular birebirlik bir değişim. Devamında Elenzi. Kickson'ı da yakalamış. Jota'dan da kapanış kili geldi. Sonunda güzel bir hamle takımımızdan. Youngster'ın 90 derece klavye açısı kalpten abi, harbiden ya. Tabi nasıl rahat oynuyorsan, nasıl alıştıysan ya. O yalnız aman ben chat'e bakarken bir anda ne oldu ya böyle? Hadi Jota bir tane daha. Güzel bir yanıcı, güzel bir grenade. Yani beklediğim hasar çıkmadı. Yalnız şuş hata yapsa da devamında Kickson'ın Jota kill'i. Hani X-Cloud'un yerini biliyorlar. 1 vs 3'te işi bayağı bir zor X-Cloud'un. Yavaş yavaş bu bir tarafına doğru. X-Flood Tesis'in da infosuna sahip. Yalnız Kickson'ı da tahmin edecek X-Flood. Ah. Smoke açılacak ama Nurse geçti bile. Ancak Nurse'ü yakaladık. Ensesinden tuttu Elenzion'u ama devamında Sami'nin agresif oyununu değerlendirdiler. Neyse ki Youngstar. Youngstar muhtemelen burayı kontrol eder. Eğer ki ilerlersem ilerleme taraftarı değil. Dexter'dan bir reaksiyon ancak Youngstar hata yapmadı. 4 vs 2 adam avantajı tamamen sessiz kaldı. O da A main'de. İki oyuncumuz var A side'de. X-Cloud biraz kötü yakalanabilir. Ancak timing biraz bizden yana oldu. Oo, Nurse'ü bulduk. Yalnız yakın mesafede test. Ya bir anda takasladı. Devamında Dexter'dan same ikili. Yani Elenzi de deneyecek. Simon arasına attı kendisini. Youngstar da geliyor. Elenzi Kickson'ı fark etti. Geri getirdi. Bayağı bir sıkıştı. Burada Youngstar'ın desteğine ihtiyaç duydu ancak Youngstar biraz geç kalınca Elenzi'yi kaybettik. Yalnız Youngstar'dan daha farklı bir move ama buraya da hazırlıklılar. Yani 8-3. CT tarafında eğer ki Jota'dan çok çok ekstra bir oyun gelmezse şimdi sesleri alıyor. Jota ilk oyuncuyu buldu. C4 yerde. Orada bir ismin daha olduğunu farkında. Şimdi artık emin Jota.
Dexter Heaven'a çıkacak. Tessis hala A main'in önünde. 20 saniyesi kaldı bu arada Heroic'in. Oho, Jota! 1 vs 1'de canı az Tessis'in. Yani yerden C4'ü aldı. Jota'nın üzerine bir yanıcı gönderildi. Jota o yanıcının arkasında kalırken Tessis plant'i getirecek. 1 vs 1 pozisyonda avantajlı konumda olan Jota yavaş yavaş Tessis'in üzerine doğru ilerliyor. Yerine hakim bir flash Tessis'tan dodge'ladı onu Jota. Yalnız oradaki smoke biraz kafa karıştırıcı olabilir. Jota yavaş yavaş ilerlemeye devam ediyor. Muhtemelen kutuyu çekleyecektir. Tessis'tan bir pick geldi. Ah, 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 ah. Birebirlik bir değişim. Jota'nın üzerine bir yanıcı. Yani multikill yine gelmedi ki Nerds LNZ'yi yakalamış. Ay, sesi açmayı unuttum. Outside'da P250 emin ellerde. Jota'nın ellerinde hemen oraya bir smoke. A'ya doğru bir geçiş. Yalnız Jota Dexter'ı yakalamış. Nerd smoke'ların arasında beklerken devamında bir kill daha. Yalnız Kex'in de 17 cana kadar gerilerken avantaj artık tamamen bizde. Bu arada X-Flood düşüş tarafından yakalandı. Bu biraz kötü oldu. B'ye girişimizi gerçekleştireceğiz. Tessis bayağı bir zorlandı. Üzerine doğru gidiyoruz Tessis'in. Yani Youngster'ı bulmuş. Hala orada Sami istemeye devam ederken Sami yakınlaşmıştı ama Tessis'tan yani çok iyi bir reaksiyon geldi açıkçası. Hakkını vermek lazım çocuğun. Jackson da Jota'yı buldu. 10'a 3. Elemanın çığlıklarıyla. Yani çok iyi niyetli bir Nerds var. A-main'in içerisinde Kixon var. Ancak onlara gerek kalmadan MP7'la Çuş geldi. İki oyuncuyu birden yakaladı. X-Cloud sona kalan ismimiz 50 can. 11-3. Bakalım 12. roundu verip gun round mu oynayacağız yoksa yine bir force mu? İki tane Galil ve Nerds kendisini Secret'a attı. Bunu beklemeyeceğiz muhtemelen. Yalnız X-Cloud iyi bir reaksiyon. Nerds'ı aradan çıkartmayı başarıyoruz. Dexter hemen rotasyonu verirken infoyu aldılar. Bu arada Underhaven atlayan bir LNZ var. Hücumu çevirmek istiyoruz. Yalnız kötü bir line-up oluşmuştu. Neyse ki şimdi yavaş yavaş Underhaven'ın kontrolünü elimize geçireceğiz. Ve geçirirken de Testis'i bulduk rampada. Round'u kazanmayı başardık. Böyle bir round'a ihtiyacımız vardı. Bu yüzden de zaten eco yapmadık. Yani bir force round'u çalıp Aa, Jota düştü. Eyvah, M4 gidiyor. Gider ayak. M4'a çevirdiler.
Oy ah ah ah. Orada kafa göründü. Devamda Nurse'den deneme. Youngstar kaç kaç 45 an. Yakın mesafede Şuş var. Yalnız utility ile yakalanmayalım. Şuş hala off angle'da beklerken X Fallout Same'i Secret'taki iki oyuncuyu kafa kafaya vuruyor. Tessis AWP'yi aldı. Nurse M4'la birlikte save'e gidecekler 11-5. Ve save'e gitmesine izin de vermiyoruz. Jota Tesis'i yakaladı. Nurse'ün de üzerine gideceğiz. Bir sonraki roundda ek olan 11-6'nın yolu açıldı. Ulan oluyor mu be? Ulan olacak mı? O AWP'yi sana biz yar eder miyiz Nerds? O AWP'yi sana yar eder miyiz? Gözünüzü seveyim ah Youngstar. E zaten haritayı dahiliz. Ohoho, tahmin ediyoruz seni Nerds. Exploit'tan açılış kili geldi. Hatta iki isim var. İkisi birden hamle yapıyor şu an Jota'ya doğru. Jota ilkini buldu. İkinciyi de onun üstüne kattı. Sonra sadece Tesis kalıyor. <laughs> Kafasına vurduk. Kötü bir timing oluştu. Jota Nurse'u bulmuş. Kickson takası hemen hızlı bir şekilde aldı. Youngstar ve Lenzi ikilisi Şuş'un üzerine doğru ilerliyorlar. Ohohoho, Youngstar fotoğrafını çekti Şuş'un. Eyvah. Eyvah, bu biraz kötü oldu. Yani kendi ayağımıza sıktık. Yani yanıcıyı gönderdik. Amen'de X-Flout Kickson'ı yakaladı. 4 vs 2 pozisyonda. Semi'den de Tesla skill'i geliyor. Dexter'ı bulmamız yok mu? Yok. Yok. AWP kalacak Dexter'ın ellerinde. İlk geldi Jota'dan. 4 oyuncumuz da Secret'a yürüyor. Ses verdik yalnız, artık hücumu hızlandıracağız. Yalnız rampada biraz kalabalıklaştılar diyecektim ki Sami'nin S2 testi buldu. Kickson'ın da zaten infosuna sahibiz. Teker teker avlıyoruz. Ancak Dexter bu kill işin rengini değiştirebilir. Arkalardan gelecek olan ismi beklemekte. Orada Jota var. Her iki oyuncu da şu an birbirini bekliyor. Yalnız Jota attı kendisini. Diğer tarafa Dexter atışı kaçırınca Sami. Gun round. Çok önemli bir gun round.
Yani korktuğum başıma geldi. Şuradan iki tane kill neyse ki. LNZ ve X-Flout. X-Flout. Smoke'ların arasından Nerds'ü buldu. Yani plant'ı alacağız. Bu arada retake şansları da yok. Yani save'lemek zorundalar. Çok fazla işimize gelebilir ki yakın mesafede ancak Dexter. Hata yapmadı. AWP'yi korumayı başardı. Dixon da yakın mesafede. A main'de 5-7 ile birlikte beklemekte, bir grenade gönderdik Next Nerds'ün üzerine ve kafasını açtık devamında. LNZ Nerds'ü buldu Dixon. LNZ'yi yakalasa da birebirlik değişimler. Bu biraz sıkıntıya sokar bizi. Yalnız geçen round'dan save'lenen AK ve AWP sayesinde adam avantajını eline geçirmişti. Heroic burada save atışlarını kaçırdı. Yakın mesafede Youngstar var. Şuş çıkamadı. Yalnız Youngstar çok yakın. İyi sızdı. İyi sızdı Youngstar ilerlemeye devam ederken Dexter atışı kaçırdı ve Youngstar. Bakalım ne tarafa doğru hücumu şekillendireceğiz. Youngstar hala o tarafta arayış içerisinde ve aşağı inecek. Ve Sami şuşu buldu. Sonra sadece tesis kalıyor. 35 saniyemiz var. Yani yüreğim ağzıma geldi ama round'u sanıyorum ki hata yapmadan kapatacağız. Yani smoke defuse kit'i var. Neyse ki Sami hata yapmadı. 13 cana düşmüş olsa da round'u bize kazandırıyor. 11-10. Şimdi utilitiler, smoke'lar kullanıldı. Bakalım LNZ burada X-Cloud'la mı ilerleyecek? Oy oy oy. Smoke açıldı. X-Cloud'u buldular. Yalnız LNZ. A main'i attı kendisini, LNZ'den çıkan bir kill daha var. Yalnız iki kişi hala site savunmasında bulduk. Şuşu da bulduk. Devamında Dexter Jota'yı düşürdü. 3 vs 2 pozisyonda LNZ bir canda bir. Eyvah, deneyecekler. Bunlar kafayı yemiş, deneyecekler. Yani save'e gitmeliler şu an. Save'e gitmeliler. Yani bir hış. Ninja mı? Ya siz gördüğüm. Aa! Ay Allah'ım lan, nasıl korktum da yani. Siz gözünüzü seveyim Heroic, siz yani takımdan hemen gönderilsin. Bak diyorum.
<laughs> Benim de aklım çıktı biliyor musun? Benim de aklım çıktı. Ama yani bu kötü bir karar ya bence. Ya 5 tane MP9 var. Yakın mesafeye attılar kendilerini. <laughs> Kesinlikle ya. Ay ay Allah. Şaka gibi bir takım. Heroic şakamatik yani. Ata bir tane koy. Squeaky'ye bir tane koy. Main'e bir tane koy. MP9 ile beklesinler, daha çok iş yapar ya. Bu nasıl bir taktik? Gözünü sevdiğim, ne yapıyorsun sen Kickson ya? Bunlar nasıl kollar ya? Ne oldu lan? Ya Dexter. Daha derine gitti. Daha derinde olabileceğini tahmin ettik. Orada birini olabileceğini tahmin ediyoruz ama yanıcı yanlış yere gitti. Bu arada main'den çıkan oyuncularımız var. X-Suad'ı kaybettik. Harika bir flash desteği. Şu Şelenze'yi bulmuş. Devamında Youngstar çıktı hattan. Dexter ve Tesus ikilisi sona kaldı. 3 vs 2'de avantaj bizde. Hadi save'e gidin şimdi. Hadi save'e gidin. Smoke açılacak. Jota! Bir tane yanıcı, bir tane flash var Tesus'un ellerinde. Şimdi o flash'ı da gönderdi. Jota biraz riskli hamleler yapıyor ama ve bir şekilde öldürttü kendisini Jota. <laughs> Yani ne yaptı ne etti? Öldürttü kendisini. Tesus side'a atladı. Şimdi bir defuse fake'i. Save'i koştu. Save'i buldu ama Youngstar takasladı. Bitti gitti.